Geçtiğimiz haftalarda ebo, Gain platformunda düzenlenecek ve 300 yarışmacının katılımıyla toplam 2 milyon TL ödül dağıtılacak Final Gate yarışmasını duyurmuştu. Ancak bugün yarışmayla ilgili bazı iddialar gündeme geldi. Gelin olaylara ve ortaya çıkan kayıtlara yakından bakalım. Final Gate yarışmasına katılan bir grup genç, yarışmada torpil yapıldığını ve mağdur edildiklerini öne sürdü. İddialara göre yarışmaya 6 otobüsle gidilmiş, ancak yarışma başladığında bir otobüsten hiç kimse elenmemiş. O otobüsteki kişilerin ise influencerlar ve Türkiye'de tanınan isimler olduğu söyleniyor. İşte o görüntüler.
Aranızdan bir kişi bile torpilliyse namussuz, şerefsiz önce odur, sonra da biziz.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Son zamanlarda çok gündemde olan bir yarışmanın mağdurlarıyız. Ve size çok kısa açıklama yapmak istiyoruz. Türkiye'nin dört yanından, Bitlis'ten, Urfa'dan, Antalya'dan, Bursa'dan, Ankara'dan gelen bir sürü insan toplanıp bir yarışma uğruna ve bir hayal uğruna buraya geldi.
Oyunda ilk şüphelenmemiz toplanma alanında oyun set alanına giderken yaşandı.
Biz oraya tam 6 otobüs gitmiştik ve oyunlar başladığı zaman tam 5 otobüsten onlarca kişi elenmesine rağmen sadece bir otobüsten kimse elenmedi. Ve bu otobüste gelen kişiler de ünlüler, influencerlar ve Türkiye'de tanınan insanlardı. Bu yarışmayı düzenleyen kişiler sırf izlenme ve reyting uğruna tam 200 kişinin hakkına girdi. Ve bu 200 kişinin gözüne soka soka bu yarışmada bir hile hurda olduğunu bize gösterdi.
Birinci oyun arasında 5'er dakikayla elenen insanlar geldi. Biz ayaklandığımız için tam 3 saat çekim yapılmadı içeride. Çünkü ikinci oyuna kadar kırmızı otobüsten bir kişi bile elenmedi. Sonra o yapım şirketinin sahibi geldi bizimle konuşma yaptı. Bize para teklif etti, ikinci sezona katılmamızı teklif etti ama biz kesinlikle kabul etmedik. Bizi tam 3 saat yıldırmak için o soğukta beklettiler ve üçüncü yarışmayı yapmadılar. İki yarışma arasında 2 dakika, 5 dakika varken üçüncü yarışmanın arasında 3 saat vardı. Ve biz sabah 5'e kadar o soğukta bekledik ve ona rağmen ünlüleri almadılar.
Yani işin kısa ve özeti bizim rahatsız olduğumuz konu zaten son 50'ye kalacaklar belliymiş. Ünlüleri son 50'ye geçireceklermiş. Biz sadece oraya figüran olarak gitmişiz. Boş hayaller kurmuşuz. Bizim zaten rahatsız olduğumuz, şikayetçi olduğumuz konu bu. Zaten son 50'ye kalacak insanlar belli. İşin kısa ve özeti bu. Bizi saf yerine koydular. Biz bundan şikayetçiyiz. O kadar
Ya çok güzel.
Yarışmada görevli olduğu düşünülen bir kişinin, torpil iddiasında bulunan gençlere "Figüran getirmemle sizi getirmem arasında ne fark var?" dediği de kayıtlara yansıdı.
Diyorum ki size, yönetmen bu yolculuk başlarken zaten yönetmen geldi bana dedi ki ya burada dedi bizim figürasyon kullanmamız lazım, bu tür problemler.
Açıklama yapıyor adam.
Dinleyin. Yani şey yaptı ve biz Ebo'yla şunu söyledik. Dedik ki biz tamamen doğal istiyoruz ve kesinlikle ve kesinlikle figürasyon istemiyoruz.
Ve bizim duygularımızla mı oynadınız abi?
Hayır.
Sırf içeride
Hayır, bana izin ver. Bana izin ver.
Bir dakika adam konuşuyor.
Sen şey yapıyorsun.
Tolga Bey bir konuşsun.
Hayır. Sen bak şimdi işin şov yapmaya şuna buna gerek yok. Bak, hayır, şov yapmanıza gerek yok.
Kimseye şova gerek yok abi.
Bak şimdi mesela senle figürasyonu getirmem arasında ne fark var?
Ona parayı vermiş olabilir. Benim haberim olmayabilir. Ben Ben paranın üstündeki Ebo'yu bile göremedim.
Gel anlatsana, gel anlatsana sen.
Hayır, bana izin ver. Hayır. Hayır ama bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Bana şunu bak, bana bir izin ver. Bitirmeme izin verin.
Buyurun abi.
Bir şeyin sonunu getirmeme izin verin lütfen. Bakın ben buraya
Ayrıca yine görevli olduğu belirtilen bir kişinin yarışma alanında tepki gösteren gençlere bağırdığı görüntüler ortaya çıktı.
Tek tek konuşun. Tek tek. Sabahtan beri konuşuyorsun zaten. Tek tek konuş. Bekle.
Var var. Var var. Var var anladım.
Biz korkuyoruz zaten.
Bak bak. Bak yapımcıyı gör bak. Söyledi söyledi bütün ekibe.
Arkadaşlar.
Şimdi gidiyor bak. Bak
Mağdursanız gidin hakkınızı savunun. Abi çıkın ama.
Siz bağırarak böyle hakkı bağırıp üste gelerek
Ne farkınız var? Ne farkınız var? Ne farkınız var?
Başka bir görevlinin ise gençlere "Madem böyle bir şey olduğunu düşünüyordunuz, gelmeseydiniz" dediği duyuldu.
Sakin. Sakin. Herkes sakin. Herkes. Millet geçiyor, sesini çıkarmıyorsunuz. Tamam bak sakin. Sakin.
Kardeşim bak, vurmak da vurmamak da senin inisiyatifinde.
Allah Allah.
Madem böyle bir şey olduğunu düşünüyordun, gelmeseydin.
Düşünmüyorduk ki. Ya gelmeseydin diye bir şey var.
Gelmeseydin.
Hepimizin buraya bir hayalleri var diye geldik. Sen bizi
Kalabalık yarışmacı gruplarının yarışma yönetimine tepki olarak slogan attığı anlar da kayıtlara geçti.
Ortalık karıştı.
İddialar ve videolar hakkında henüz EBO'dan resmi bir açıklama gelmedi. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.